Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile sizlerle buluşmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyim yine. Kralın kasasında krallar gibi, Tahmin Kralı YouTube kanalında krallar gibi kazanmak için kuponumuzu oluşturacağız. Maçlarımıza bakacağız. Gündemi yine biz belirleyeceğiz. Bu videoda Premier Lig heyecanı yaşayacağız. Crystal Palace Wolverhampton, Manchester City Bournemouth maçlarını elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle paylaşacağım. Ortaya bir ikili kupon çıkartmaya, kralın kasası kuponu çıkartmaya çalışacağım. İçeriğimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin diyeyim ve hızlıca gündeme gireyim. Crystal Palace Wolves'la, Wolverhampton'la karşı karşıya geliyor. Selhurst Park'taki mücadele 22.00'da başlıyor. Hafta sonunda FA Cup finalinde Manchester City'yi 1-0 mağlup ederek mutlu sona ulaşan Crystal Palace, moraller yerinde bir şekilde bu maça çıkıyor. Orta sıralarda bulunan iki takımın karşılaşması, iki takımın da herhangi bir iddiası bulunmuyor. Palace takımının son dönemde biraz daha oyun gücünü yüksek görüyorum. Wolverhampton Vitor Pereira yönetiminde ligde kalmayı başardı. Temel hedef buydu. Artık maçlar onlar için de formalite durumuna gelmiş durumda son iki haftada. Bol gollü bir karşılaşma izlememiz kuvvetli olasılık. 2.5 üst 1.75 oran gayet güzel denenebilir. Manchester City Bournemouth ile karşı karşıya geliyor. FA Cup finalinde Crystal Palace'a kaybeden City ligde bunu tolere etmek istiyor. Şampiyonlar Ligi hattından kopmamak istiyor. Kalan iki maçlarında kazandıkları takdirde zaten Şampiyonlar Ligi biletini alacaklar. Bir sürpriz olmazsa. Bournemouth orta sıra takımlarından birisi İngiltere Premier Ligi'nin. Onlar da 8. ligin üzerine çıkabilecek durumda değiller şu anda. Ben City'nin kazanarak hata yapmayacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1-1.33 oranı ile denenebilir ve kuponumuzu da 2 oranın üstüne getirebilir. Evet dostlar, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.